Bildiğimiz üzere TF2'de 500'den fazla Steam başarımı vardır ve bunların hepsini tamamlamak ise çok zor ve imkansızdır ama bu başarımların 270 tanesini kazanmak mümkün ve bu yöntem envanterimize 40'dan fazla eşya ekliyor. Abone olduysanız videoya geçiyorum. Öncelikle geliştirici konsolunu aktif etmeliyiz. Bunun için ayarlar kısmından gelişmiş butonuna basıp geliştirici konsoluna tıklamalıyız. Sonra da klavyenizdeki E tuşuna basıp geliştirici konsolunu açmalıyız. Ekranda yazdığım komutu yazın ve Enter'a basın. Oyun açıldıktan sonra herhangi bir takım ve karakter seçin. Sonra chat'i açıp ekranda yazan komutu yazın. Bundan sonra başarım ve eşyalar gelmeye başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi 270 tane başarım geldi. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. P.